Part 13 hoş geldiniz. Başlat. Part 13 hoş geldiniz. Şimdi siz zannediyorsunuz ki dünkü şeyler parça sayısını belirleyecek. Yanlış. Yeni bir karar aldım. Her 100 izlenmede bir çark, her like bir like'da bir çark, her abonede 3 çark, her yorumda ise 2 çark çevireceğim. O zaman çarklarımızı çevirmek için bilgisayarımıza geçelim. Evet, ekranımıza geldik. Şimdi 25 kere çark çevireceğiz. Gerekirse bunları hızlandıracağım bu arada.
Ve son sıradan çarkımızı çeviriyoruz. Ve sonuçlarımıza bakıyoruz. Bakalım. Vay, bir tane özel çarkımız var. O zaman özel çarkımızı da çevirelim. Ayda kaçırdık. Şimdi bir tane daha bundan çeviriyoruz. Ve bu kadar. Videonun devamını aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi inşa vakti. Evet, bilgisayarımızdaki videoyu ve uzatılmış inşa videosunu aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Hızlıca inşasına başlayacağım. Bu yüzden bir tık fazla hızlı olacak. Çünkü bayağı bir parça var. 56 tane. O zaman başlıyoruz.
Ve evet, videomuz bu kadardı. Fazla hızlı oldu inşaat süresi maalesef. Dediğim gibi inşaat süresini görmek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayıp uzatılmış videoyu izleyebilirsiniz. Bütün hepsini kendim inşa ettim, yani kanıtı orada olacak. Bu videomuzda 56 parça kullanarak bir motor kompartmanını tekte tamamlamış olduk. Bir sonraki videolarda şöyle bir kural uygulayacağım. Her 200 izlemede bir tane çarkıfelek çevireceğim. Her bir yorum, bir like'da bir çarkıfelek çevireceğim. Her yorumda bir tane çarkıfelek çevireceğim. Ama her abonede bir tane özel çarktan çevireceğim. Özel çarkın özelliği neyse ne olduğunu size söyleyeyim. Normal çarkın yerine o çarkta 10, 20 ve 30 parça seçenekleri var. Onlardan biri gelirse neredeyse bir tane bölüm bitiyor. Kendinize iyi bakın. Overs kaçar.